Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülkeleri ve ürünleri konuşmuştuk. Bu videomuzda ise Türkiye'nin en fazla ithalat yaptığı ürünleri ve ülkeleri konuşacağız. Türkiye'de ithalat ihracata göre daha fazla yapılır. Türkiye'nin ithal ettiği ürünlerin başında petrol ve doğalgaz geldiğini söyleyebiliriz. Pek çok sektörün olmazsa olmazı petrol ve doğalgaz büyük oranda Rusya ve İran'dan ithal edilir. Bunun yanı sıra otomotiv ve yedek parça ithalatı da Türkiye ithalatında önemli yer tutuyor. Türkiye özellikle Almanya, Fransa ve İtalya'dan büyük oranda otomobil ve yedek parça ithal ediyor. Türkiye ithalatında önemli bir yer kaplayan bir diğer sektör elektronik sektörü. Elektronik haberleşme cihazları, tıbbi cihazlar gibi ürünler özellikle Çin, A B D, Almanya, İtalya ve Fransa gibi ülkelerden ithal ediliyor. Türkiye'de iki bin on yedi yılı itibariyle en fazla ithalat yapılan ürünleri inceleyelim. Türkiye, Çin'den özellikle bilgi işlem makineleri, elektronik cihazlar, ses ve görüntü cihazları, oyuncak ve televizyon alıcıları ithal ediyor. Türkiye iki bin on yedi yılında Almanya'dan yirmi bir virgül üç milyar dolarlık ithalat yapmıştır. İthalat yapılan ürünlerin başında kara taşıtları, uçaklar, tıbbi malzemeler, kimyasal ürünler ve ilaçlar, tarım aletleri gelmektedir. Türkiye'nin ithalat yaptığı bir diğer ülke olan Rusya'dan iki bin on yedi yılında on dokuz virgül beş milyar dolarlık ithalat yapılmıştır. İthalat yapılan ürünlerin başında enerji ürünleri gelmektedir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden de ithalat yapmaktadır. İthalat yapılan ürünlerin başında elektronik cihazlar, pamuk, altın ve hava araçları gelir. Türkiye, İtalya'dan otomotiv, elektronik, telekomünikasyon ve tekstil sektörlerinde ithalat yapmaktadır. Fransa'dan iki bin on yedi yılında sekiz milyar dolarlık ithalat yapılmıştır. İthalatı yapılan ürünlerin başında otomobil, uçak ve uçak motorları, ilaç ve plastik gibi ürünler gelir. Türkiye ayrıca İran ve İsviçre'den de ithalat yapmaktadır. Türkiye'nin ihracat ve ithalat yaptığı ülkeler ve ürünler hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmına bıraktığımız linke tıklayarak web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.